Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün konumu ben bildiriyorum. Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Huhu. Evet, Derin olsa böyle yapardı değil mi? Derin nerede? Derin tabii ki okulda. Şimdi gelmek üzere arkadaşlar. Çok istediniz. Okuldan dönüş vlog çekiyorum ben bugün sizler için. İzlemezseniz bozuşuruz ama. Şimdi Derin okuldan gelmek üzere arkadaşlar. Servisten inecek birazdan. Birlikte karşılayalım istedim. Bakalım Derin okuldan gelince neler yapıyor. Hadi hep birlikte Derin'i bekleyelim. Evet arkadaşlar, Derin geliyor. Martılar da Derin'i karşılıyorlar arkadaşlar galiba. Bakın. Derin geldi. Bakalım nasıl bir yüz ifadesiyle gelecek acaba? <laughs> Nereden geliyorsun böyle savaştan gelir gibi? Neden böylesin bugün? Bakar mısınız arkadaşlar, gelir gelmez her şeyi yere atıyor.
Ne biliyorsun?
Ya senin sesini yerim ben.
Ne diyor?
Okuldan dönüş vlog çekiyoruz arkadaşlara.
Ha.
Evet.
Ay çok
Yoruldun mu? Ne yapmıyorduk? Çantamızı sağa sola atmıyorduk. Ama ben bu halını yeni yıkadım senin. Örtünü yeni yıkadım. Odasını temizledim arkadaşlar Derin'in. Kalkar mısın? Çok mu yoruldun? Hadi kalk, ceketini çıkaralım. Keşke giymeseydim bugün ceket. Hava çok sıcak. Neden giydin?
Evet de cidden okuldan dönüşü vlog mu?
Evet, okuldan dönüş vlog çekiyorum sana.
Yoksa bir günlük vlog.
Hayır, okuldan dönüş vlog çekiyorum. Çünkü arkadaşlar öyle istedi. Derin'in küpelerine bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi takıları?
Kulağım kaşındırıyor.
Kulağın kışındı. Gözün nasıl oldu? Arkadaşlar Derin'in gözü mikrop kapmış.
Biraz gözüm yandı bazen.
Evet, ilk önce bu gözü mikrop kapmış. Geçen sabah kalktığımızda kızarıktı. Yani dün sabah kalktığımızda daha doğrusu kızarıktı ve kapalıydı. Akşam diğer gözüne de geçti. Biz hemen ilaç başladık Derin'e. Ya saçların çok güzel görünüyor. Hadi şimdi elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sonra ne yapalım? Bakalım neler yapacağız. Koku'nun bir şarkısı vardı Derin, ellerini yıkamakla ilgili. Biliyor musun?
Elleri öyle bir şeydi.
En az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka.
Evet.
Ellerini yıka. Öyle bir şeydi.
<laughs> Evet, hatırlayamadık arkadaşlar ama siz biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Okuldan gelince hemen elimizi yüzümüzü yıkıyoruz arkadaşlar, değil mi? Üzerimizi değiştiriyoruz. Evet, aferin kızıma.
Ay çok sıcak.
<laughs> Evet arkadaşlar, birden yaz geldi. Böyle pat diye geldi yaz.
Hava 1500 derece.
Havlu burada anneciğim. Hava.
Hava 1500 bin derece.
Senin havanı yesinler. Senin havan da 1500 derece bence. <laughs> Hadi şimdi üzerimizi değiştirelim Deroş'um. Çikolar köşesinden hepinize.
Merhabalar.
Hazır mısın Deroş'um?
Yes.
İlk ismimiz Şevval. Ne yapıyorsun kızım?
İkinci ismimiz Ecrin.
Ay bu ayrı oldu bir dakika.
Şevval, Ecrin,
Edwin.
Duru.
Bir dakika. Ve Duru.
Evet. Videoları izlerken like atın, like atın.
Like atın.
<laughs> Like atın arkadaşlar. Öpüyorum, iyi seyirler.
Görüşürüz. Like atın.
Evet, Deroş elini yüzünü yıkadı. Şimdi üstünü değiştirdi ama bu kombin sanki çok uyumsuz değil. Derin, bunlar neden yatağın üzerinde? <laughs> Neden bu kadar uyumsuz bir şey giyindin?
Bilmiyorum. Dün bunları giymiştim. Bugün bunları.
Bence altına kısa tayt vardı ya, onu giyseydin keşke.
Aa, giyebilir miyim?
Evet, hadi önce ondan önce sana bir şey göstereceğim. Sana yiyeceğin yemeği göstereceğim. Daha pişmedi ama hemen pişecek. Şuradan gel, sonra gözünü kapatacağım. Gel gel, aç gözünü. Ya lütfen ya, gözünü açar mısın?
Ha, açıyorum.
Gözünü açar mısın? Evet, şimdi kapat. Kapat şimdi gözlerini, gel. Gel gel gel, hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1. Sana ne yapıyorum?
Dur dosta bak.
Evet, sana Doritos'lu tavuk yapıyorum. <laughs> Tamam tamam, bu kadar yavaş sese basacaksın. Sis, ne haber aşkım? Nasıl gidiyor? Bebişlerin nerede? Evet arkadaşlar, şimdi ben Derin'e Doritos'lu tavuk yapacağım. Derin de o arada otursun biraz ödevlerini yapsın bakalım.
Kitabı.
Ha, söyle.
Evet, şu 6, 5, 10, 15, 20. Burada 25 mi oluyor? 6, 25 mi oluyor?
Hayır. 17.30 anneciğim. 13, 14, 15 ya. 16, 17, 30, 17, 30. Tamam, ben de sen dersini yapsın, biraz bunu yapayım. Yemek pişene kadar bunları ye bakalım. Hem ders çalış hem de bunu ye, tamam mı? Hem dersini çalış hem de ye. Plaklarını. Tamam. Kutun nerede? Beslenme çantamda.
Derin'in yemeğini hazırladım. Şimdi Derin'i çağıralım. Derin! Derin! Yemeğin hazır. <laughs> O kadar mı acıktın? Evet arkadaşlar, şimdi Derin'in tavukları kızardı. Çok güzel görünmüyorlar mı? Hemen kameram buğulandı. Bak bakayım tadına. Hemen bir tane.
Sıcak.
Bir şey olmaz ya. Çok sıcak değil aslında.
Sıcak değil.
Güzel olmuş mu? Kola içmesine her zaman izin vermiyorum ama bazen böyle tavuk gibi şeyler yaptığım zaman bu tarz yani ne diyorduk?
Tavuk.
Hayır, bu dışarıda yediğimiz bu yemeklere ne diyorduk?
Tavuk.
Ne?
Neyse tavuk.
<laughs> Hayır. Ne diyorduk ya?
Dışarı yemeği.
<laughs> Bir saniye, babana sorup geleceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, öğrenip geldim Hasan abinizden fast food. <laughs> Ya beynim yandı diyebilirim size. Fast food kelimesini yani o an aklıma gelmedi diye çıldıracaktım. Hasan abinizi biraz zorladım. Evet, böyle fast food yaptığım zaman evde kola veriyorum Derin'e ama onun haricinde o kadar içmiyor Derin. Değil mi Deroş'um? Beğendin mi? Hadi yemeğini ye. Yemekten sonra biz hazırlanacağız. Nereye gideceğiz?
Neyse.
Nereye gideceğiz?
Dansa.
Evet arkadaşlar, tabii ki yine dansa gideceğiz. Derin yemeğini yesin, birlikte hazırlanalım. Derin çok yemek yemekten şişmiş. Hadi kalk. Dansa geç kalıyorsun. Hadi hemen kombin. Kombin. Ne giyeceksin? Ne giyeceksin?
Altına pembe.
Altına Hello Kitty giy, üstüne de başka bir şey. Pijama giy. Aa, şey yapalım mı? Gözü kapalı videoda çektiğimiz kıyafetleri giyer misin? <laughs> Tabii ki giymezsin. Şaka yapıyorum, hadi. Bence bugün siyahını hiç giymiyorsun. Siyah paraşütü giy. Bugün benim dediğim bir kombin olsun.
Tamam.
Tamam ama gerçekten. Gerçekten beni kırma. Siyahını hiç giymiyorsun. Gel siyah paraşüt pantolonunu giy bugün. O annesinin balı. Annesini hiç üzmez. Hiç üzmez hem de. Üzerine de buralardan bir tişört bulalım. Buralardan ne bulalım? Ne bulalım?
Anne ben dur deyince dur. Onu giyeceğim.
Bunu. Bunu vereyim mi? Siyah siyah ol bugün.
Hı, tamam.
Olmaz mı?
Olur.
Tamam hadi sen istediğini seç. Hadi karışmıyorum.
Tamam.
Bence beyaz pantolonunu o ayıcıklı tişörtünü giy. Ne dersin? Pembe pantolonunu mu giyeceğim?
Ama
Şu turuncuyu giyme artık. Turuncudan ben çok sıkıldım Derin.
Yani tamam, <laughs> giydik, temizlendik.
Derincim turuncuyu giyme.
O zaman pembe giyeceğim.
Tamam, pembeyi al o zaman. Evet, yavaş. Üzerine ne giyeceksin?
Pembe.
Üzerine?
Bir saniye. Üzerime bunu giyeyim mi?
Ayıcıklı tişörtünü.
Ya da boş.
Tamam, ben bunları kaldırayım, sen al.
Bu acı. <laughs>
Ama yıkamada birkaç tanesi de.
Adidas mı giysem ki?
Onu mu giymek istiyorsun?
Üstüme çünkü o bomber tişörtümü, bomber ceketimi giyeceğim.
Bombur. Bombur ne ya? Bomber.
Bomber.
Evet, tamam. Evet, şimdi Derin dansa giderken böyle bir kombin yaptı arkadaşlar. Şimdi giyinsin gelsin. Nasıl olmuş Deroş'un saçları arkadaşlar? Ben çok beğendim. Derin bakar mısın bana? Çok tatlı oldun. Şu önlerinden kerkil çıkardım. Şimdi ben bunları maşayla böyle biraz kıvıracağım. Aa, göz damlamanı sıkmayı unuttuk Derin. Hemen bir yastığa uzanır mısın Deroş'um? Buraya gel. Hemen uzan. Yastığının da kılıfını takmadım henüz. Derinin odasını dip köşe temizledim arkadaşlar. Şöyle güzel bir temizlik yaptım. Altını üstüne getirdim.
Ay ya, korkuyorum.
Aç bakalım gözlerini.
<laughs>
Aç gözlerini hadi. Tamam. Evet.
Ay.
Şimdi bir tane de buna.
Dur bekle.
Aç gözünü. Aç gözünü. Yukarıdan aç.
Açamıyorum ki şurada.
İki elinle aç. Çünkü ben telefon tutuyorum. Evet. Ağzını değil. <laughs> Sen yukarı bak gözlerine. Yukarı bak. Evet. Senin gözlerinin rengine kurban olurum. Çocuk. Evet. Şimdi Deroş'un saçlarını yapalım bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar şimdi annem benim saçlarımın önüne, yani kahküllerime maşa yapıyor.
Bir saniye.
Ay.
Bir saniye.
Evet, annem ayarlamaya çalışıyor. Anne.
Küpelerini de takalım.
Kuaför annem.
Küpelerini de takalım Derin. Kromlu küpelerini.
Arkadaşlar benim şurama değmesine çok korkuyorum.
Hayır, değdirmem ben. Bak çok güzel oldu. Şimdi bunu yapalım. Böyle. Bunu da bu tarafa saracağız. Tamam mı? Bir saniye. Çok hareket <laughs> ediyorsun. Şöyle dön. Tamam. Kızım kendini göstersene. Plaklarını taktın mı?
Hı hı.
Tamam. Bunu da böyle.
Ay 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 ay.
Hemen bunun fişini çekelim. Bunu şöyle soğumaya bırakalım.
Şöyle koyayım mı?
Ne yapacaktık? Küpelerini takalım. Evet, Deroş'un şöyle... Oy kızım neden öyle koyuyorsun? Şöyle kromili küpeleri var arkadaşlar. Bakın. Çok... Ay kamera nerede? Böyle çok güzel değil mi?
<laughs> Kamera nerede?
Şimdi onları takacağım ben Derin'e. Çok seviyorum. Derin'e küpeyi çok yakıştırıyorum ben. <laughs> Yapmasana. Kulağın ağzıma girecek. O kadar yaklaştım Derin. Evet. Şimdi bunu takacağım.
Şöyle.
Ne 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 ne. Aa, yıldız da takalım buralarına. Hatta dansa giderken Ne diyecektim?
Boş ver ya da takmayalım.
Birkaç tane
Böyle böyle kalıyor sonra. Ben
takmayalım mı? Tamam. Evet arkadaşlar, hadi biz dansa gidiyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, Derin şu an bitkin bir halde. Hemen eve geldik. Üzerine bir şeyler giydi.
Ay benim yemin ederim ayaklarım ağrıyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, Derin'in bir gün okula dönüş böyleydi arkadaşlar. Bakar mısınız? Danstan geldiği için yüzleri hala kıpkırmızı.
Ve arkadaşlar artık
Kendine bir dakika. Böyle kızardığı zaman kendine diyor ki çilek gibi oldum. <laughs>
size arkadaş veya domates diyorum. Arkadaşlar bakın. Çarşamba günleri Mesut'un dersine giriyorum. Sonra bir saat boyunca doğa dersine giriyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu bilgiyi ne yaparsanız yapın der gibi.
Çok yorgunum.
Derin'in çoraplarına bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi Derin'in okuldan dönüş bir günü genelde böyle geçiyor. Dans, okul, ev, ders arasında mekik döşüyoruz. Siz de burada <laughs> size veda etmeye geldi. Videoyu izlerken like atmayı, kanala hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.